Diğer videoda yarıda kalmıştı. Şu 25. sorudan başlayacağım. 25 derecede pH 1 olan HCl'nin 5 litresini nötrleştirmek için kaç gram magnezyum hidroksit katısı eklenmelidir? Nötrleşme olması için arkadaşlar hidrojen sayısının OH sayısına eşit olması gerekiyor. Böylelikle şimdi HCl'yi öncelikle iyonlaştıralım. pH 1 demek 10 üzeri eksi 1 molar demek aynı zamanda. HCl iyonlaştığı zaman 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 1 şeklinde iyonlaşır. Daha sonra manav formülünden mol kavramına geçiş yapacağım ki nötrleşme olayını ifade etmiş olalım. Şimdi manav formülünde yerleştirdikten sonra buradan mol sayısı 0,5 mol geliyor arkadaşlar. Şimdi hidrojen sayısı kadar OH sayısı olması gerekiyor ki tam nötrleşme olsun. Yani H2O açığa çıksın. Hidrojen sayısı kadar OH içermesi gerekiyor ki dedik. Eşit olsun. Yani 0,5 molar ise 0,5 molar şeklinde ifade etmemiz lazım. Magnezyum hidroksit de iyonlaştırdığı zaman bu 0,5 mol ise eğer 0,5 mol, 2 tane OH 0,5 mol. Bir tane magnezyum 0,25, magnezyum hidroksit de dolayısıyla 0,25 mol yapmış olacaktır. Daha sonra buradan kaç gram gerekir dediği için N eşittir M bölü MA formülünden 14,5 gram olarak bulmuş olduk diyeceğiz. 26. soruya gelelim. O sayfada 26. sorumuz var çünkü bir alt sorusunda. A slash A artı 2 1 molar B 1 molar B slash yani 0'a indirgeniyor. Her ikisi de birer molar olduğu için galvanik hücre olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar bunu. O zaman ifade edecek olursak A sıfırdan artı 2'ye ne oluyor? Yükseltgenme. Yükseltgenmenin olduğu taraf anottur. B de artı 1'den 0'a indirgenme. İndirgenmenin olduğu taraf da katottur dememiz gerekiyor. Yükseltgenme potansiyeli büyük olana anot dememiz gerekiyor. Dolayısıyla A'nın yükseltgenme potansiyeli B'ninkinden büyüktür. Yani ona karar verdiğimiz için çünkü artı 2 daha çok yükseltgeniyor 0'a, yani artı 1'e göre yükseltgenen tarafa anot dememiz gerekiyor. Anot aşınır, katot kaşınır demiştim ben derste anlatırken. Anotta aşınma olduğu için A molekülü A artı 2 olarak suya geçiyor dolayısıyla. Yani A'nın bulunduğu kapta A artının derişimi artmaktadır. Ama burada azalmaktadır. A'nın bulunduğu kapta diyor. Derişimi azalmaktadır. Anotta şeyi artar. Şimdi bakalım. Daha sonra diyor ki B'nin kütlesi zamanla azalır diyor. B'ye dediğimiz şey katottur arkadaşlar. Katot olduğu için ne olacak? Katot kaşınır. Yani katotta birikme gözlenir diyeceğiz. Anotta aşınma, katotta birikme gözlenir. Aşınma olduğu için zaten A artı 2 olarak suya geçiyor. O yüzden A artı 2 değeri suda artmış oluyor diyeceğiz. Katot kaşınacağı için ne olacak? Birikme gözlenecek. Yani kütlesi zamanla artacaktır. Cevap yalnız bir gelmiş oldu bu soru için diyeceğiz. Şimdi böyle bir grafik sorusu var arkadaşlar. Bununla ilgili TYT'de aslında daha çok soru geliyor. TYT sorusu olarak da düşünebilirsiniz. Bu çözünürlüğü mutlaka TYT'de soruyorlar çünkü. Şimdi burada diyor ki 25 derecede X tuzunun, bu kesinlikle gelebilecek bir diğer sorunun yorumu zaten. Gelebilecek düzeyde bir soru aynı zamanda. Hani belki isimlendirme falan sormazlar. Bunları sorarlarsa gelebilecek yegane sorulardan bir tanesi. 25 derecede diyor 100 gram sudaki değerini vermiş sana. 25 derecede okuduğum zaman 100 gram sudaki değeri 25 gram tuz olarak ifade ediliyor. 40 derecedeki 100 gram suda 30 gram tuz çözünüyormuş. Daha sonra grafikte yerine koyacak olursak arkadaşlar 25 derecede 100 gram suda 25 tuz çözünüyor. Grafikten okuduk. Daha sonra soruda diyor ki arkadaşlar 80 gram suda ne kadar tuz çözünür dersek 80'deki tuzu miktarını ifade ederseniz 20 gram tuz gelmiş olacaktır. Sonra 40 dereceye diyor ısıtılıyor diyor büyük ihtimalle. 40 dereceye ısıtıldığında soruda öyle diyor. 40 dereceye okuduğumda 100 suda 30 tuz varsa 80 suda ne kadar tuz vardır? 24 tuz olmuş olacaktır diyeceğiz. 24'ten 20 çıkarsa 4 gram daha eklenmeli ki tuz miktarım ona göre değişkenlik göstersin diyeceğiz. Yani cevabımız 4 gram gelmiş olacak sorumuz için. Yani cevap Denizli gelmiş oldu. Sonra 21. soru olan şu periyodik cetvel sorusu var, görüyorsunuz. Sola doğru diyor hangisi nasıl değişir? Sola doğru arkadaşlar metalik özellik arttığı için metalik aktiflik artar dememiz gerekiyor. Hangileri artar diye soruyor. Birinci yargımı doğru kabul ettim böylelikle. Yarıçap Kardan formülünden yine artacaktır. Bu da doğru. Elektronegatiflik azalır. Bunu doğru kabul etmeyeceğiz. Oksitli bileşiklerin metalse ne kadar metal olursa arkadaşlar o kadar bazlık karakteri fazla olur dememiz gerekiyor. Cevabımız 1, 2, 4 gelmiş oldu. Denizli şıkkı doğru şık olmuş olacak.
Sonra şöyle bir pil sorusu var. Pil sorusunda öncelikle pil sorusunu açayım ben. Şöyle görüyorsunuz 1 molar X NO3, 1 molar YNO3 şeklinde ifade ediliyor. Diyor ki X'in yükseltgenmesi eksi 0,80, Y'nin yükseltgenmesi 0,76. Yükseltgenmenin olduğu taraf anottur arkadaşlar. Dolayısıyla yükseltgenme potansiyeli yüksek olanı anot demem gerekiyor. Y 0,76 artı 0,76 0,80'den daha büyük. Dolayısıyla ne oldu? Y'ye ben anot demem gerekiyor. Y kabının olduğu taraf anot kabı. Sol tarafın olduğu kap katot kabı olarak ifade edilecek. Anotla katotun toplamı bana neyi verecektir? Pil değerini verecektir. Katot olması için bunu ters çevirirse ne olur arkadaşlar? Artı 0,80 olur. 0,80 0,76 daha 1,56 olarak gelecektir. Yani dolayısıyla Y anottur. Birinci yargım doğru. Standart pil gerilimi 1,56'dır. Bu da doğru. Şimdi anot aşınır, katot kaşınır dedik arkadaşlar. Anota ben Y dediğim için Y'nin aşınması gerekiyor. Dolayısıyla cevap C şıkkı olmuş oldu. Çünkü Y'nin olduğu kap aşınmış olacak. X'in olduğu kap birikecek. Yani katotta birikme gözlenir dememiz gerekiyor. C şıkkı yanlış. Dış devrede elektronlar anottan katota hareket eder. Yani Y'ye anot seçtin, anottan katota doğru elektronların hareket etmesi bekleniyor arkadaşlar. İkinci kaba su eklenirse buradaki Y derişimleri artar. Y derişimlerinin artması demek dengenin ürünlere kayması demek. Ürünlerin artması demek pil geriliminin artması demek. Yine ne olacaktır? E şıkkımızda doğru bir şık gelmiş oldu diyeceğiz. Bunu da çözdüm. Bakalım diğer sorulara. Şöyle bir 17. sorumuz var. Daha sonra ikisini diğer bir yere almışım. 17. soruda amonyak molekülü arkadaşlar. Amonyak polar olduğunu biliyorsun. Nereden? Ortaklanmamış elektron çifti içeriyor zaten. Ortaklanmamış elektron çifti içerdiği için şöyle buldum. Amonyak ortaklanmamış elektron çifti içerdiği için polar. Suda çözünmesi beklenir dolayısıyla. Birinci yargım doğru. Molekül geometrisi 5A grubunda olduğu için düdük formülünü mutlaka aklımızda tutmamız gerekiyor. 5A'da üçgen piramit, hibriti de SF3. Bunu ezbere bilmeniz gerekiyor diye ben derste anlatmıştım sizlere. Ortaklanmamış elektron sayısı 2 tanedir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan şıkkı olmuş oldu diyeceğiz. Diğerlerine bakalım. Hibrit türü sp3 ya da doğrultularına bakarsın. Yukarıya doğru 1 doğrultu, aşağıya doğru 3 doğrultu. Toplamda 4 tane doğrultusu var. Sigma bağ sayısı eksi 1 olduğu için 4 eksi 1'den sp3 hibriti gelmiş olacak.
Valence shell electron pair yani VSEPR teoremine göre A merkez atom, X merkeze bağlı grup sayısı. Dolayısıyla ne oldu? A X3 E şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. VSEPR teoremini cevap Ceyhan oldu. Bir diğer sorumuza bakalım. NO3 molekülünü vermiş. Şimdi burada rezonans yapıları vardır falan diyor. Rezonans ne demek? Ortaklanmamış elektron çifti veya pi bağlarının hareketine biz rezonans diyoruz arkadaşlar. O dolayısıyla rezonans yapı vardır. Birinci yargım doğru. Azot atomu elektronların tamamı ne? Azot sonuçta 2, 5 diye açılıyor. 5 elektron var son katmanında. Burada 4 elektronunu kullanmış. Dolayısıyla 4 bağ kullanmış. İkinci yargım yanlış olmuş oldu. Kararlı iyondur. Bu da doğru. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz burada şey olarak çıkıyor. 19-27'de çözdükten sonra 23-24'e bakarız. Şurada klor, argon, kalsiyumu vermiş. Her birini açarsanız arkadaşlar klor, argon, kalsiyumu her birinin 18 elektronu var. 18 elektronda elektron sayıları aynıysa mutlaka çaplarının büyüklüklerini kıyaslamak gerekiyor. Zaten orada sana büyükten küçüğe göre çaplarının kıyaslanışı hangisine doğru verilmiştir diyor. Dolayısıyla ne oldu? Anyon çapı daha büyük olmak zorunda. Çünkü elektron almak kilo almak. Ne oldu? Klorun iyonu daha fazla oldu. Argondan o da büyüktür. Kalsiyum şeklinde ifade edilmiş oldu diyeceğiz. Yani cevap Adana olmuş oldu. FB. Fenerbahçeliymiş galiba bunu yazan soruyu. Burada bakalım ne oldu? Delta H küçük sıfır demek arkadaşlar egzotermik bir tepkime demek. Egzotermik tepkimede ısı ürünlerde olmak zorunda. Şu şekilde yazdım ürünlere. Şimdi AB katısı eklemek diyor. Şimdi FB katısı AB katısı farklı tuzlar olduğu için B'nin derişimini artar. Ortak iyon etkisi. Ortak iyon etkisi arkadaşlar çözünürlüğü azaltır. Dolayısıyla azalır dememiz gerekiyor birincisi için. Daha sonra FB katısı eklemek. FB katısı eklenince F artı derişimi artmış oluyor dolayısıyla. İkinci yargım artar. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar sıcaklığın artması demek Le Chatelier prensibine göre dengeye dışarıdan bozucu etki yaratıldığında denge azalana doğru hareket eder. Sağ taraf artıyorsa denge sola kayar. Sola kayması demek ne yapar? Derişimleri şuradaki F artıyı sola kayması demek. FB'nin derişiminin artması F artının derişiminin azalması demek oldu. Cevap Edirne gelmiş oldu böylelikle. Sonra 23 ile 24'e de bakalım. Sorularımız bitiyor zaten. Yarın ve öbür gün olacağınızı da çekeriz arkadaşlar.
Şurada 23. soru şöyle orbital sorusu, atom kavramı sorusu. Artı 2 yüklü iyonun elektron dizilimi 3D10 ile bitiyor. Artı 2 yüklü halini yazdık. Elektron sayısını belirtiyor. Say say parasaya göre yazdım. 1S2, 2S2, 2P6 diye açtım. 3D10'da bitti. Toplam elektron sayısı 30 geldi. Elektron sayısı ile iyon yükünü topladığımda bana proton sayısını verir. Dolayısıyla proton sayısı 32 gelmiş oldu arkadaşlar. Ne oldu? Atom numarası 32 gelmiş oldu. Birinci yargıma kesinlikle diyemem, 32 olmuş oldu. Geçiş metalidir. Zaten D bloğu demek geçiş grubu metalidir demek. 2 kesinlikle doğru demek arkadaşlar. Sonra diyor ki L0 orbitalleri tam dolu, tam doludur diyor. L0'a bağlı orbital demek S orbitalleri. Yani bu tam dolu, tam dolu, tam dolu, tam dolu, hepsi tam dolu. Bu da doğru gelmiş oldu. 2 ve 3 şıkkımız doğru kesinlikle demiş olacağız. 24. sorumuza bakacak olursak. Şimdi şöyle iki tane tepkime veriyor, görüyorsunuz. Yandaki tepkime molar oluşum ısısı demek bir molün oluşacağı için gerekli olan ısı demek arkadaşlar. Delta H fiziksel hal değiştikçe mutlaka değişmek durumunda. Yani delta H entalpiye bağlı. İşte endotermik, egzotermik tepkimeler var. Buna göre kıyaslama yapabiliriz. H2O sıvısının molar oluşum ısısı 286'dır diyor. Molar oluşum demek bir molünün oluşturduğu ısı demek. Yani şu ikisini toplayacağız ki gazdan sıvı H2O oluşacak. Sıvı molar olması için ikisini toplarsak delta H'lar da ona göre toplanır. 44 gelmiş oldu. Buna o dolayısıyla doğru diyemedik. Entalpisi fiziksel haline bağlıdır. Evet, entalpisi bakıyorsun burada gazken 242 iken sıvı ne yapmış? 286 enerji vermiş. Entalpi fiziksel hali kesinlikle doğrudur. Birinci tepkimenin molar oluşum ısısı, birinci tepkimeye baktım 242, ikinci tepkimeye baktım 286. 242 286'dan daha düşük bir değer. Dolayısıyla ne oldu? Daha büyüktür diyemem. Cevabımız böylelikle yalnız 2 gelmiş oldu diyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.